Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Belçika'dan yeni posta kuşlarımız geldi bakıcı olarak. İkisi de gö. Bir dişi bir erkek. Zaten bakıcıları öyle oluyor.
Evet, evet arkadaşlar, bugün e, Belçika'dan bir arkadaşımız misafirliğe geldi. Bize e, bir çift bakıcı kuş getirdi. Çünkü yavru sezonunda e, altlarına yumurta süreceğiz biz kendi kuşlarımızdan. Adana kuşlarından yumurta süreceğiz. E, cülüklere bakacaklar. Bunlar bakıcı yani, e, çiftleştiğinden beri e, yumurta bakıyorlar. Alışmışlar, güzel yavru büyütüyorlar. Bize de çok lazım bunlar. E, Ertuğrul da çok heyecanlı bu arada, değil mi Ertuğrul?
Evet.
Şimdi e, postaları yerine mi koyacaksın, içeriye koyacak mısın direkt yoksa?
Açalım bakalım.
He? Bizim makasımız neredeydi? Makasımızı gördün mü sen hiç?
Hiçbir yerde görmedim.
Ee, makasımız yok, makaslayacağız. Onların kanatlarını makaslamamız lazım.
Bir tanesi herhalde makaslıydı değil mi? Yok.
Yok, ikisi de makaslı değil. Çocuk söyledi zaten. Ben de baktım zaten eline. İkisinde de e, kanatları tam. Şimdi onları açarsak büyük ihtimal kaçarlar.
Evet.
Eee Ertuğrul diyor bu kuşlar da benim diyor. Ertuğrul'un burada birkaç çift kuşu var kendisinin. Baba diyor bunlar da bana ver. Ee, kendi kuşlarının yumurtasına baktıracakmış, değil mi?
Evet.
Ee,
Arkadaşlar e, bu kuşlar bana çok güzel geldi. Renkleri çok hoşuma gitti.
evet.
Ve arkadaşlar böyle bu postaların rengi, bu postaların göz rengi böyle bayağı güzel bir göz rengi var.
<laughs> Ya gözleri güzel.
Ve şu erkek göğünün şeyi rengi böyle bayağı yabani gibi, açık renkli yabaniler oluyor.
Evet.
Bayağı benziyor. Eskiden ben hiç kuştan anlamıyordum. Bizim şu patikli yavru çıkınca kuşla başlamaya başladım.
<laughs> Kuşçuluğa başlamaya başladı Ertuğrul.
Evet.
<laughs> Evet.
Ama o onun onun yumurtası varken de bilmiyorduk zaten. Patikli olduğunu anlayınca ya da çoraplı direkt geçtim kuşla.
<laughs> Ertuğrul şu an kuş uçurabiliyor.
Or
Parlak çekiyor kuşlara. Evet.
Ve arkadaşlar ben kuşçuluğu biliyordum birazcık, böyle parlak çekmeyi, sallamayı, şamileri bir de aynaları biliyordum sadece arkadaşlar.
Ertuğrul kutu açık değil mi?
Evet, kutu açık bak.
Tamam, dikkat edelim, onun kapağı açık.
Bayağı sağlıklılar.
Evet. Ee, kuşçuluğa başladın.
E, işte kuşluğa birazcık başlamıştım. Yani o doğmadan önce parlak çekiyordum. Kargayı sallıyordum. Kuşları kovalıyordum.
O Ertuğrul geldi, geliyor, geliyor bizim kuşumuz. Heh, gel kızım gel. Gel kızım.
Arkadaşlar bir de ben bilmiyordum. Sadece Şami'yi biliyordum. Şami'yi bazen zırtlıyla karıştırıyordum. Bazen bazen de karıştırıyorum arkadaşlar.
<laughs> Şimdi öğrendin mi?
Evet ve arkadaşlar ben Sakar'ın e, cinsini duyduğumda bayağı bir şey olmuştum. Böyle Babama diyordum, hiç bilmiyordum kuşlardan. Aa, bu kuş uçarken yere mi düşüyor, uçmuyor mu, öyle böyle diyordum.
E, sakar deyince ertuğrul öyle zannetti. Yani sakar bir kuş. E, sorun yaratıyor zannetti. Ama öyle değil işte.
Evet.
Renginden dolayı sakar diyorlar ona.
Arkadaşlar bu arada saçımın arkasını kestirdim.
Evet, ertuğrul saçını kestirdi.
Ve arkasında gördüğünüz gibi bir üçgen var.
<laughs> Evet.
Ters. Bir de yanlarımı şöyle.
Evet.
Bir de şuradan uzuyor böyle. Onun da kestik.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar futboldaki videomu izlemediyseniz izleyin. Orada saçımın yanları öyle bir büyüktü böyle.
Onu daha atmadım. Onu atacağım bir ara.
Evet, onu atacağız.
Evet.
Atınca mutlaka izleyin.
Şimdi kuşları e, dolaba koyalım mı?
Arkalar var. Açalım şimdi.
Onlara şimdi bir yer yapalım önce. Gel babacığım.
Hangi yere?
Gel o en üstte, en üstte koyalım şimdilik istersen. Orada bir tane kuşumuz var. Onu dışarı koyarız. Hayır kızım geç.
Arkadaşlar bence şuraya koyak mı?
Yok, şu üstte, şu üstte koy.
Tamam, şuraya koyak arkadaşlar.
Evet. Hadi çıkart bakalım. Hadi zaten kapıyı kapattım. Sen al kutunun içinden. ertuğrul şimdi büyük heyecanla posta kuşlarını çıkartacak.
Arkadaşlar şimdi dişiyi alıyorum.
<laughs>
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
ertuğrul hemen açma şunu. Kaçmasınlar. Heh, yakaladım. Koy onu, koy onu önce.
Kapatamıyorum. Arkadaşlar.
Çabuk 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 kapat kapıyı. Tamam şimdi öbürünü al. Öbürünü al şimdi.
Arkadaşlar bu dişimiz.
Zıplayabilir içinden çünkü. Yakalarız kümesin içinde de ama uğraştırır bizi.
Oh. Ay arkadaşlar kaçıyor.
<laughs>
Arkadaşlar burada erkeğimiz, benim dediğim süper gö.
Evet.
Baba açabilir misin?
Tamam açayım onu.
Çünkü postalar bana. Arkadaşlar kuşlarımız böyle çok güzel.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Hayırlı olsun ertuğrul. Bunlar da senin olsun. Hadi bakalım. Artık kendi kuşlarının şeyini sürersin. Yumurtasını sürersin. He?
Arkadaşlar şuna bir bakın. Eğer tutabilirsem kaçmazlarsa.
Hangisi? Kaçmaz galiba. Tut bakayım. Fazla açma.
Arkadaşlar dişinin, dişinin,
Tut elini at.
dişinin şeyi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ay.
Hoppa. <laughs>
Arkadaşlar şunu bir şuraya sokup geri alayım.
Tamam bence yerine koy oğlum, hadi bırak kalsınlar. Onlar şimdi Belçika'dan geldi ya, yor yoruldular yolda.
Arkadaşlar şu göz rengine bakın.
Bakalım.
Şu göz rengine bir bakın arkadaşlar.
Evet kırmızı. Koy bakalım hadi. Koy oğlum hadi biraz dinlensinler.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni bakıcı postalarımız burada. Belçika'dan bir arkadaşımız getirdi. İnşallah e, keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. ertuğrul hayırlı olsun sana da.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.
Bir de abone.
Evet.